Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Antalya'nın Kaş ilçesinde kaybolan müzisyen Metin Kor'un kamp yaptığı alanın yaklaşık 500 metre yukarısında maalesef cesedi bulundu. Müzisyen Metin Kor, Antalya'nın Kaş ilçesinde kamp yaparken yakınları kendisinden haber alamadı. Yapılan incelemeler sonucu Kor'un çadırının kesildiği ve kendisinin kaybolduğu anlaşılmıştı. Günlerdir haber alınamayan müzisyenin cesedine ulaşıldı. Kor'un cansız bedeni kamp yaptığı alana yaklaşık 500 metre mesafede bulundu. 1975 yılında Ankara'da dünyaya gelen müzisyen Metin Kor, Anadolu Üniversitesi Klasik Arkeoloji bölümünde üniversite eğitimi aldı. Metin Kor, En Güzel Sensin, Mavi, Senmişim, Üzüm Güzeli gibi şarkılarıyla tanınıyor. Kor sanat dışında yaşam koçluğu ve kişisel gelişim uzmanlığı da yapıyordu. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Müzisyen Metin Kor'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.